İşte yetimin ne olduğunu biz büyüklerimizden öğrendik. Ee, onun onların tavuğuna bile kiş denilmeyeceği kadar bize yetim e, şeyi özendirilmişti. İyiliğin okulu yok.
Evet.
İyilik yapılarak e, yaşatılır, öğrenilir.
Anlattıklarınızdan çıkardığımız kadarıyla çok yoğun bir tempo aslında. Ee, peki aileniz e, bu yoğun tempoya nasıl bakıyor?
Şimdi <laughs> aslında e, aile işte bazen hanım diyor ki ya tamam da seninle vazgeçtik de bu çocuklar da kendine benzetin. Oğlum Enes işte burada yani sürekli yanımda. Diğerleri de aynı şekilde. Arakan'a geldiği zaman ben tıkanıyorum. Arakan'ı anlatamıyorum. Yani e, anlatamıyorum derken ben ne kadar da anlatsam e, mutlaka eksik bir şey kaldığını hissi bende var. İşte özellikle gittiğim her yerde çocuklarla ilgileniyorum, hediye veriyorum. E, ama ben Arakan'ın çocuklarını tebessüm ettiremedim. Hala o utka içimde ok gibi duruyor.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ee, bu programda konuğumuz e, Şanlıurfa'da, Suriye'de, hatta Afrika'nın e, birçok mazlum ülkesinde Garip Guraba'nın abisi, amcası, dedesi Osman Gerem. Ee, bizler istiyoruz ki Osman abinin hikayesini onunla tanış olmayanlara duyuralım, onlarla paylaşalım. Hoş geldiniz Osman abi.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, sizi tanımayanlar için Osman Gerem kimdir?
Çok zor bir soru.
Kısaca böyle ufak bir bilgilendirme alalım o zaman biz.
Evet, e, yani bence bana göre dünyanın en zor işi insanın kendisini anlatması. E, bin dokuz yüz altmış altı yılında Şanlıurfa'nın ilçesi, Hilvan ilçesi, Ovacık nahiyesine bağlı Mella Osman Efendi Kantara köyünde dünyaya geldim. Çiftçi bir ailenin çocuğu olarak. E, yedi yaşıma kadar köyde kaldım. Şimdi ondan sonra şehire geldik. Köyde e, özellikle beş yaşıma kadar çok şeyi öğrendim. Tabii yaşarken farkında değildik ama sonra baktık ki gerçekten e, çok şey öğrenmişiz. E, bizim köyümüz kalabalık köy değildi. Bir evimiz, bir de abilerimizin evi vardı. Gelen gidenimiz çoktu. Yani e, gelen misafirler bize gelirdi. E, babam da rahmetlik işte bize e, her zaman işte gelen giden misafirlerle nasıl ilgileneceğimizi, ne yapacağımızı söylerdi.
Şimdi e, oradan başladık. Aslında beş yaşında beri bu işe e, adapte olduk, başladık. E, köylerde her sabah sıcak ekmek yapılır. Her evde yapılırdı, bizden de yapılırdı. Şimdi ekmek yapılmaya başlanınca özellikle e, kardeşler arasında biz yarışa giderdik. İlk ekmeği kim alacak? Ve ilk yapılan üç tane ekmek e, çıkardı. Biri komşunun hakkı, biri köyde bir fakir aile varsa onun hakkı, bir de köy çobanının hakkı. Bu e, her ailede yapılan bir e, iyilik hareketiydi. Biz de işte o ekmek çıkarken işte ilk ekmeği kim kapacak birbirimizi iterdik böyle, yarış yapardık. Niye? İlk ekmeği kim götürürse sevabı daha çokmuş. Ve bu şekilde sonra yıllar sonra anladık ki ailemiz bizi eğitmiş. Küçük yaştan bir ekmek bile bize çok şey e, kattı hayatımıza. Ve bu şekliyle başladık hayata.
Aileden almışsınız aslında siz e, o tohumu.
Evet.
E, peki o, bu iyilik hareketi, hareketi nasıl başladı Osman abi?
Şimdi e, hani iyiliğin okulu yok.
Evet.
İyilik yapılarak e, yaşatılır, öğrenilir. Şimdi ben ilk iyiliği, iyilik e, hareketini ailemde gördüm.
Hı hı.
E, işte biraz önce ekmekten e, bahsederken e, yine bizim köyde bir yetim aile vardı, komşumuz. İki tane oğlu vardı. Bizim evin hemen ön tarafında. Şimdi o e, yetim ailenin özellikle işte yetimin ne olduğunu biz büyüklerimizden öğrendik. E, onun onların tavuğuna bile kiş denilmeyeceği kadar bize yetim e, şeyi özendirilmişti. Yani yetim dedi mi tabiri caizse işte su durur diyoruz ya. Bir gün e, rahmetli babamla bizim evin yanında bir dut ağacı var. E, dut ağacının önünde de böyle işte bir e, yirmi santim gibi sevki yapmış, biraz yüksek yapmışlar. Oraya işte e, şey seriyorlar, çül falan. Oturuyorlar o ağacın dibinde. Babamla otururken işte bizim komşunun oğlu geldi, Ramazan adında. Gelirken bile sıkıla sıkıla geliyor. Yani bir şey isteyecek ama utanıyor. Geldi, selam verdi. Babam buyurun dedi. Dedi ki Abzer ama bizim unluğumuz bitmiş. Sizde varsa bize bir çuval buğday verin. Harmana kadar. Harman değil, daha altı ay zaman var.
Ee, babam da hemen hiç tereddüt <clears throat> etmeden dedi ki oğlum git abini çağır. Ben de gittim abimi çağırdım. Abim geldi. Ramazan'la beraber, komşumuzun oğluyla beraber bizim eve gittiler. Eskiden evler kiler vardı. Yani zehire dediğimiz böyle şöyle en dipteki, en derin fazla e, şey almayan odada. İşte evin içine giriyorlar, gidiyorlar. Evde biraz karanlık, biraz işte kilere girdikleri zaman bekliyorlar böyle biraz aydınlık olsun. Sonra bakıyorlar ki bizim de bir tek çuval unumuz, şey buğdayımız kalmış. Onu da arpayı yıkamışız, buğdayla karıştırmışız. E, ağzında dikmişiz. İşte unumuz az kalmış, değirmene gönderecek. Çünkü değirmen köyde yok, başka köylere giderdi. Üç gün, dört gün sıra beklenirdi bir buğday ötmek için. Ee, Ramazan bakıyor, diyor ki ya Mehmet sizinki de sadece bu mu var? Evet diyor, bizimki de bu var. Diyor sadece işte bunu biz de değir, şey, e, değirmene göndereceğiz. Ramazan diyor ki olmaz, ben almam. Almadan geliyorlar, geldiler. Babam hayrola ne oldu dedi. Dedi ki Abuzer abi zaten sizinki de bir tane kalmış. E ben bunu alsam siz ne yapacaksınız? Ya dedi sen al ben bulurum. E, çocuk almadı. Kolunda tuttu. Biz de arkadan yürüdük. Bizim Said adında bir komşumuz var. Gitti komşuyu kapısını çaldı. Tabii babamı görünce Said amca bir heyecanlandı. Hayrola ne oldu acaba diye. Dedi bir şey yok. Ramazan'a bir çuval un buğday ver. E, kefili de benim. Harmanda vereceğim. Şimdi yokken e, vermek ayrı bir şey. E, şimdi tabii o gün şartlarına bizim yokluk nasıl bir şey, bu hareket yapılırken e, neleri ifade ediyor e, bilemiyorduk. Ama sonra öğrendik ki gerçekten bu güzel bir hareket. Ve bu hareketle bize de çok dersler verildi. Elhamdülillah. E, yine rahmetli babam çiftçilikle uğraşırken keçi beslemezdi, koyun beslerdi. Sonra bir gün ya işte niye keçi yok diye bize dedi ki oğlum koyunun huyunu alırsın, alasınız diye ben koyun besliyorum. Meğer keçi biraz daha cırız, biraz daha şeyi, koyun biraz daha halim selim <laughs> şey. Bakın hayvan beslerken bile ailedeki e, neslin e, nasıl şekilleneceği hesabını yapıyorlar. Bu fizikle, matematikle şöyle böyle izah edilecek bir olay değil yani.
Peki Osman abi, gençliğinizde inşaatlarda çalışıyormuşsunuz. Bir de e, bir gün galiba izniniz oluyormuş. O izin günlerinizde de yoksul aileler için çalışıyormuşsunuz. E, zaten inşaat çok zor bir e, sektör, inşaatta çalışmak. E, kısıtlı imkanlarınız dahilinde böyle bir şey yapabilmeyi nasıl başardınız?
Şimdi e, tabii biz köyden şehire gelirken ben daha yaşım on dört falandı.
Hani e, Urfa'da cuma günleri tatil inşaatçılarda, hala öyle yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz de işte e, meslek olmadığı için geldik, inşaatlardan başladık. İnşaatta çalışırken e, cuma günleri boşuz. Ne yapalım, ne edelim? İşte arkadaşlar, inşaatta çalışan arkadaşlarla. Dediler ki ya işte biz yani hani bizde de biraz hani şey oldu, alışkanlık oldu işte birilerine yardımcı olmak, birilerine fayda sağlamak. Hatta bir insan bir sefer alıştı mı duramıyor. Bir eksiklik hissediyor. Ee, arkadaşlar dedik ya işte biz her hafta bir aileye bir şeyler verelim. İşte herkes o gün şartlarında bir e, harefhane yapıyorduk. E, tespit ettiğimiz bir aileye o cuma günü bir koli gıda şeklinde e, götürüp teslim ediyorduk. Sonra bu e, bir süre devam etti bile tabii şimdi bizi duyanlar, görenler, diğer arkadaşlar da katıldı, böyle e, genişlendi. İnşaat işini e, bıraktıktan sonra Hızmalı'da bir e, dükkan açtık, mobilya dükkanı hala devam ediyor.
Abi bir şeyleri değiştirmeye kendi mahallenizden başlamışsınız aslında. Ee, bu basit bir e, süreç gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Ee, mahalleden başlayıp neredeyse dünyaya yayılan bir süreç. Bundan bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi e, mahalledeki özellikle e, oradaki oturduğumuz mahallenin birkaç kişi esnafla e, bir araya geldik.
Hı hı.
Ramazan'a yakın bir e, ay. Dedik ki e, Ramazan ayında ne yapalım? Fakir fukaralara bir yardımımız olsun diye. Şimdi e, arkadaşlar aslında bir şöyle bir karar çıktı. Ramazan'da somun ekmek dağıtalım. Şimdi o günün şartlarında e, herkes somun ekmek Ramazan'da alamıyordu. Somun ekmek lüküs sayılırdı. E, böyle bir karar verdik. Ramazan'da e, o zaman beş kişiydik. Arkadaşlarla beraber e, kendi mahallemizde başlamak sureti elli aile tespit ettik. E, her gün beş ekmek vermek suretiyle böyle bir şey başladı. Sonra tabii e, yandaki mahallelerin e, fakirleri de geldi. Şimdi onlara yok demek olmadı. Onları da kattık. Böyle bir şekilde e, başladık. Sonra bu ekmek dağıtımımızı duyan insanlar işte çok güzel e, anılar yaşadık. E, bazı arkadaşlar gelirken şunu ailesiyle geliyordu. İftara yakın. İşte bize bir adres verin. Biz ailece e, gideceğiz. Bu e, ailenin evinde iftarı beraber yapacağız. Ama çoluk çocuğuyla beraber o ortamı yaşamak e, için çok güzel oldu bu.
Hı hı.
E, tabii biz önce ailede izin alıyorduk. Böyle böyle bir e, iftar programı için arkadaşlar gelecek. Bazıları kabul etmiyordu. Evimiz müsait değil diye e, şey olarak. Bazıları da tamam olabilir diye. Ve bu yayıldı böyle bu şekilde. E, Ramazan ayının sonuna kadar dokuz yüz aileye ulaştık.
Maşallah.
Evet, çok bereketli oldu. Böyle e, ufak ufak küçük küçük şeylerle. E, tabii bu devam etti. Ondan sonra Ramazan dışında da işte gıdalardır, kırtasiyedir, diğer şeyler e, böyle yayıldı. Sonra biz Urfa'da böyle bir şey de geliştirdik. Dedik ya her sene kendimize bir hedef koyalım. Bir fakire bir ev yapalım. Şimdi ev e, olayı da e, çok bereketli oldu. E, mesela biz işte evi olmayan, açıkta böyle çok zor şartlarda yaşayan aileleri tespit ediyorduk. E, ona ev yapıyorduk, teslim ediyorduk. Ve bu şekilde elliye yakın ev bitirdik.
Maşallah.
Teslim ettik. Sonra e, tabii her sene işte biz bir derken bir, iki, üç tane bir e, hayırsever mesela gelir de dedi ki bir evi de ben yapayım. Maliyeti ne kadarsa size, siz yapın, ben katkı yapayım. Sonra e, işte bir yerde bir arsa bağışı geldi. İki blok şeklinde on iki dairelik bir proje yaptık. Yetim evi diye. Her bir blokta altı tane, altında Kur'an kursu olmak şartıyla. E, dayadık, döşedik, e, insanlara teslim ettik. Şu anda aileler orada yaşıyor. E, güzel şeyler yaşanarak haz veriyor insana. Yani şu, e, diyelim ki bazı insanlar işte bir e, merakı var. O merakını mutlaka yaşar. Ne yaparsan yap. Bizim şimdi merakımız da e, iyilik. Biz iyilik yapmadan duramıyoruz. Yani bu belki de bizim elimizde değil e, şey olarak. Çünkü e, onunla motive oluyoruz, onunla huzur buluyoruz, onunla e, yaşamayı, sevinci paylaşıyoruz. E, onun için hele hele özellikle yetim denince hani su durur diye yetimlerin o tebessümü, o sevinci, o şey e, anlatılmaz. Yaşanır ancak bu şekilde.
Allah daim etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Ee, peki bu İnsani Yardım Platformu'nun kurulma sürecinden biraz bahseder misiniz? Faaliyetleriniz nelerdir?
Şimdi malumunuz iki bin on bir yılında Suriye'de yaşanan iç savaş nedeniyle e, Suriye ile komşu olmamız, dindaş olmamız, ırktaş olmamız nedeniyle işte orada savaştan kaçıp bu tarafa geliyor insanlar. İlk e, kafilenin geldiği Akçakale ilçemiz altı yüz kişilik bir grup gelmiş. Arkadaşlar bizi aradılar. Dediler ki ya abi hele bir gelin bakın. Yaz dönemi olduğu için parklardan birçoğu yaşıyor. Yani işte bir valizini ancak almış gelmiş. E, ne yapalım? altı yüz deyince bile e, heyecanlı heyecanlı ya altı yüz kişilik gelmiş nasıl yapacağız diye. altı yüz kişilik bize göre çok büyük bir kitle. Gittik o insanlarla konuşurken işte dedik ya Urfa'ya gelirseniz bir kısmınız daha rahat e, yardım imkanı sağlamış oluruz. E, yok dediler. Ben özellikle baktım yaşlı insanlar işte Akçakale'de otururken sırtını Urfa'ya dönmüş, yönü Telebiyat'a bakıyor. Yok deyince sorduk niye? Dediler ki ya zaten birkaç gün sonra savaş bitecek, biz geri döneceğiz. Yani oradan bile bu buralara kadar gelmek onlar için çok büyük bir mesafe, çok büyük bir zorluk. Umut ne? İşte birkaç gün sonra savaş bitecek, geri dönecekler. Tabii savaş on iki yıl oldu, bitmedi. E, o altı yüz kişilik işte altı yüz binlere e, Urfa için söylüyorum, ulaştı. Hala devam ediyor. Tabii sınır ötesine yardım göndermemiz, göndermemiz gerektiğini, e, bu insanlar kendi ülkesinde muhacir durumda, e, bunlara yardım gönderelim, bu tarafa gelmesin, kendi ülkesinde kalsınlar diye. O zamanın işte valilik, e, belediye ile, sivil toplum kuruluşlarla, odalarla birkaç tane toplantı yaptık. Dedik ki işte biz sınır ötesine yardım göndereceğim. Valinin, valinin mutlaka bürokratik desteği lazım. İşte belediyenin lojistik destek vermesi lazım. E, altmış tane sivil toplum kuruluşuyla başladık. Şu anda yüz elli iki tane üyemiz var. Yani öyle bizim bir araya gelmemiz, bizim birlikte beraberlikte hareket etmemiz rahmete dönüştü. Bereketlendi. Şu ana kadar dört bin tırın üzerinde tır yardım e, oluştu ve bunlar gönderildi, dağıtıldı. Gerek ki Urfa için, gerek ki sınır ötesine. Yine işte Afganistan'da, Filistin'e, Filistin'de Yemen, Yemen'de Arakan'a kadar birçok e, ülkede de e, yardım faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu birlik beraberliğin vermiş olduğu heyecanla yapılıyor.
Anlattıklarınızdan çıkardığımız kadarıyla çok yoğun bir tempo aslında. Ee, peki aileniz e, bu yoğun tempoya nasıl bakıyor?
Şimdi <laughs> aslında e, aile işte bazen hanım diyor ki ya tamam da seninle vazgeçtik de bu çocukları da kendine benzetin. Oğlum Enes işte burada yani sürekli yanımda. Diğerleri de aynı şekilde. Şimdi alışınca işler kolaylaşıyor.
E, yani ne mutlu ki böyle bir işle uğraşıyoruz. Başka bir şeyde de e, Rabbim bizi şey yapabilirdi ama e, şuna da inanıyoruz ki Rabbim bizi seviyor. Sevdiği için kendi rızasına e, uygun bir işle e, meşgul ediyor.
Meşgul ediyor.
E, ailede e, Allah razı olsun bugüne kadar hiç bize bir hep destek oldular, zorluk çıkarmadılar. E, onlara da teşekkür ediyorum. Onların desteği olmasa bu işlerimiz bu kadar çalışamayız, bu kadar iş yapamayız.
Ee, e, tabii. Evet. Ee, gelelim hatıralara abi. Ee, belki zor bir soru olacak, soru olacak ama Urfa'dan farklı coğrafyalara uzanan bir öykü bu. Ee, bu süreçte sizi çok etkileyen, e, hafızanızda kazınan eminim birçok olay olmuştur. Ee, bize bir tanesini, iki tanesini anlatabilir misiniz?
Şimdi e, bazen işte Adil hocamla, e, Adil Sağaç hocamla okullara gidiyoruz. Çocuklara e, böyle Afrika'da yaşadıklarımızın e, gösteriyoruz. İşte empati yapın. Onlar ne durumda, bizler ne durumdayız. Arakan'a geldiği zaman ben tıkanıyorum. Arakan'ı anlatamıyorum. Yani e, anlatamıyorum derken ben ne kadar da anlatsam e, mutlaka eksik bir şey kaldığını hissi bende var. Şimdi Arakan'a gittik. Arakan'da e, Kutubalan kampı var. Kutubalan kampında e, dolaşıyoruz ve kampta ateş yandırmak yasak. Yani ateş olmadan nasıl yaşanır? İşte orada görüyoruz. E, ateş niye yasak? Çünkü e, kampın e, derme çatma çalılardan e, kulübeler yapmışlar. Ağaç tamamen. Yangın çıktığı zaman bütün kamp kül oluyor. Kaç defa da yangın çıktı. Onun için yasak ettiler. Şimdi yağ da verseniz, un da verseniz, şeker de verseniz bunları yemek yapma şansı yok. Biz e, kampta dolaşırken baktık ki bir tane adam başını üstüne işte bir sepet, o da kamıştan yapmış, bir sepeti başına konmuş, kampta dolaşıyor. Kampta dolaşırken e, eskiden köylere çerçi gelirdi, çerçi. Köye çerçi geldiği zaman işte bütün çocuklar çerçinin etrafında arı oğlu gibi dolaşır. Niye dolaşır? İşte biri bir şeker alacak, bir sakız alacak, verecek diye. Baktım ki bu arkadaşın etrafında da kamptaki çocuklar aynı şekilde böyle arı oğlu gibi dolaşıyor. Yanına gittik ne satıyor diye. Baktık ki sepetin içinde ağaç yaprağı var. Ağaç yapraklarını deste deste yapmış. on tane yaprak bir deste, kuyruğunu güzelce bağlamış. Bir de sepetin içine güzelce o kadar dizmiş ki bakmaya doyamıyorsun. Sorduk bir deste ne kadar? Dediler ki bir, de, bir deste bir taka. Onların bir lirasına. Bizim bir liramız da onların yirmi takası. Yani biz bir lirayla iki yüz yaprak alabiliyoruz. iki yüz yaprak demek bir ailenin bir günlük öğün yemeği demektir. Şimdi çocuklara dağıttık. O kadar çok sevindiler ki Bir çocuğa dikkat ettim, gitti karşıda oturdu. Şöyle bakıyor. Ne yapacak? Ben de bakıyorum. Böyle o kadar bakıyor, bakıyor. Hani bir çocuğa en güzel bir hediye verirsiniz, oyuncağı verirsiniz. Ancak o kadar e, mutlu olur. Bakıyor böyle, sonra bir yaprağı böyle çekti. O destenin içerisinde böyle sardı. Yerken şöyle azıcık azıcık yiyor. Bitmesin diyor. Yani o kadar e, haz alıyor ki, o kadar lezzet alıyor ki o yerken biz sanki ben yiyorum gibi bir haz aldım. Şimdi bu çocuklar böyle. Ve bu çocukların birçoğu özellikle e, şeyden kaçarken, hani yangından kaçarken, kaldığınız zaman e, yandırılacak, bu tarafa geçeceğin zaman Naf Nehri diye ölüm nehri bir nehir var. Geçen insanların çoğu yüzme bilmediği için orada yüzde yetmişi Naf Nehri'nde boğuluyor. Ve bu karşı tarafa geçerken e, özellikle Muhammed Hişam on iki yaşında bir çocukla ben biraz ilgilendim. Bir de sekiz yaşında bir kız kardeşi. Bakın bir köyde, bir köyde sadece iki çocuk kurtulmuş. Muhammed'e dedim ki Muhammed sen nasıl kurtuldun? Dedi ki ya biz kardeşimle köyün dışında orman var. Ormanın içindeyiz. Budistler geldiler. Köylüyü hepsini topladılar ve dediler ki herkes kendi evin içine girsin. Herkes işte ev dediğimiz zaten e, orada e, özellikle Arakan'da Müslümanların betonda ev yapması yasak. Ağaç olacak, çırpı olacak. O evin içine girenlerin elini kolunu bağladılar ve köyü ateşe verdiler. Muhammed Hişam dedi ki biz bir hafta ormanda yaşadık, ağaç yaprağı yiyorduk. Hatta e, böyle e, etrafında ses gelince diyor biz yere kapanıyorduk. Ölü taklidi yapıyorduk. Ölmüş, ölmüş desinler bizi görenler. Sonra bir kafile geliyor, onları da alıyor getiriyor. İşte Bangladeş'e Kutubalan kampına geçiyorlar ve çocukların birçoğu ayağı eli sakat. Dedim niye? Yani şimdi genç zaten yok, yaşlı kadın çocuk var. Bu çocukların niye eli kolu kırık? Dediler ki işte Budistler ölmeye fırsat bulamadıkları için çocuğun elini kolunu bile salıyor, atıyor. Ayağında tutup salıyor, salıyor, atıyor. Birçoğunun eli kolu sakat ne yazık ki. Ve çocuklar tebessümü unutmuş. Gülemiyorlar. Tebessüm nedir bilmiyorlar. Zulüm o kadar iyiliklerine işlemiş ki Nasıl ettim? İşte özellikle gittiğim her yerde çocuklarla ilgileniyorum, hediye veriyorum. E, ama ben Arakan'ın çocuklarını tebessüm ettiremedim. Hala o utka içimde ok gibi duruyor.
Bunun üzerine zaten çok bir şey söylenilmez. Son olarak sizin gibi yolunu insanları mutlu etmeye, çocukları güldürebilmeye adamak isteyen bir sürü kardeşimiz var. Nasıl başlayacaklarını bilmiyorlar. Onlara bu yolu nasıl başlatacaklarını tarif edebilir misiniz biraz?
Aslında e, tabii biraz şu, ben hani şanslı, kendimizi şanslı hissediyoruz. Niye şanslı hissediyoruz? Ailemizde e, bizi biz farkında varmadan yönlendirdiler. Sizin yolunuz bu dediler. Şimdi hiçbir zaman okuyacaksın, mühendis olacaksın, avukat olacaksın, şu olacaksın, bu olacaksın demediler. Kendi yolunuz kendiniz çizin dediler. Şimdi inşaatta çalışırken de, ticarette uğraşırken de, işte bugün de, şimdi artık bu da bu bize bir, bir sevda oldu, sevda. Nasıl bir sevda? Kara sevda gibi bir şey. Şimdi e, onun için insanlar önce şunu e, küçücük şeylerle başlamaları lazım. Bir ekmek çok önemli. Bir kuşa bir şey vermek çok önemli. Bir kediye bir parça bir şey vermek çok önemli. Yolda yürürken işte yol üzerinde bir çağılı bir e, peti yola atılmış bir şey oradan alıp e, bir çöpe atmak çok önemli. Bunlar hepsi iyiliktir.
Evet.
Ve insanlığın faydası olan şeylerdir. Şimdi bununla başlamak lazım. Ee, yoksa iyiliğin okulu yok. Çevrede, ailede, toplumda. Ee, şimdi biz rol, rol model diyoruz.
Hı hı.
Aslında rol modeli şeyi yaptılar. Bizim özellikle şu neslimiz, biz iyi örnek olamadık neslimize. Rol model olamadık. Şimdi eğer biz iyi örnek olabilseydik, rol model olabilseydik onlar da işini kolaylaştırmıştık. Ama bizim ailemiz bize rol model oldu. Bizim büyüklerimiz bize rol model oldu. İşte biz de e, tekrar kendimize gelmek suretiyle yeni nesle yön verebilmek için iyi rol model olmamız gerekiyor. Ahlakıyla, ticaretiyle, her şeyle. Şimdi e, esnaflık yapan bir insana bir işi mahkemeye düşüyor. Hakim soruyor. Diyor ki, doğru mu söylüyorsun? Esnaf ticaretle uğraşan adam bir hiddetleniyor. Diyor ki, hakim bey, hakim bey, esnafın yalan söylediği nerede görülmüş?
Gerçekten öyleydi. İşte bu güzellikleri, bu erdemlikleri tekrar, hani tabiri caizse bunlar hepsi yer altında kaldı, unutuldu. O yeri elimizle, tırnağımızla kazıyıp kazıyıp tekrar onları gün yüzüne çıkarmamız lazım ve neslimize bunları yaşatmamız lazım.
Yüzünü.
Bizim e, şahsımız, kişiliğimiz e, olmak üzere.
Ee, Osman abi, programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok faydalı bir e, sohbetti. Ee, sizi öncelikle bu iyilik hareketi dediğimiz harekete başlamanıza vesile olan ailenizden bir kere Allah razı olsun. Ee, dinlerken çok duygulandık. İnşallah kardeşlerimiz de söylediklerinizi düşünürler. Ee, bizler de tabii ki de kendimize ne çıkaracağımızı güzelce böyle bir kafamızda kurarız ve sizin tabirinizle Allah bizim yüreğimize o kara sevdayı da düşürsün inşallah diyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.